Merhabalar, Medihaus Cerrahi Tıp Merkezi'nden diş hekimi Burak Vardal. Bugün sizlere günlük ağız bakım rutininin nasıl olması gerektiği hakkında bilgi vereceğim. Günlük ağız bakım rutininde öncelikle diş fırçalama olması gerekmektedir. Diş fırçalamayı da günde 2 kere sabah akşam olmak üzere uygulamamız gerekmektedir ve diş fırçalamada önemli olan noktalardan biri de süre. Genellikle çok kısa sürede tuttuğumuz için çok efektif bir fırçalama sarf edemiyoruz, yerine getiremiyoruz. Ortalama 2 dakika süreyle diş fırçası ile dişlerimizi fırçalamamız gerekmektedir. Ayrıca diş fırçasını seçerken yumuşaklığına da dikkat etmemiz gerekmektedir. Bunun dışında diş fırçasının ulaşamadığı diş ara yüzeyleri de temizliliği çok önem taşımaktadır. Bu bölgeleri arayüz fırçaları diş ipleriyle temizleyerek genel günlük ağız bakım rutinini sağlamış oluruz. Ve ayrıca günlük olarak da dil üzerinde biriken besinleri toplamak, temizlemek için de dil temizleyicilerini kullanmamızı önermekteyim.